Arkadaşlar bugün iki bin yirmi bir yirmi iki Ocak Cuma günü e, saat yirmi bir otuz üç, yani o saatte video, bu saatte videoyu çekiyorum. E, bugün arkadaşlar en özel günümüz ama en, yani doğum günümüzden en, en özel gün değil de bütün yıl gösterdiğimiz çabanın anahtarı, yani karnemiz. Arkadaşlar karnemiz bütün yıl çalıştığımız e, kapının anahtarıdır. Yani biz e, çok çalıştık. O kapının anahtarını artık böyle karne aldığımızda kapıya sokmuş olduk gibi düşünün. Öyle değil de yani öyle <laughs> düşünelim biz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendi karnemi göstereceğim. Çok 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 mutluyum. Çok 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 mutluyum. Çok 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 mutluyum. Evet, başlayalım mı? Başlayalım bence. Başlayalım hadi. Hadi. Dım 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 dım. Hmm. Evet. Arkadaşlar burada böyle yazıyoruz. Böyle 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 yazıyor. Arkadaşlar hmm, neymiş? Haftalık ders saatiymiş arkadaşlar bunlar. Yani haftada o, o dersten kaç saat yaptığımızı gösteriyor. Türkçe sekiz saat yapmışız. Matematik beş saat. Hayat bilgisi üç saat. Çok özür dilerim arkadaşlar. Görsel sanatlar bir saat. Yabancı dil iki saat. Müzik, müzik, müzik bir saat. Fen bilimleri üç saat. Beden eğitimi ve oyun beş saat. Serbest etkinlikler iki. Etüt bir. Arkadaşlar ee, serbest etkinlikler ve etütün dışında hepsi çok iyi. Ve burada bir devamsızlık durumu var. Devamsızlık durumu birinci dönem, ikinci dönem. Öğrencinin gelmediği gün toplamı sıfır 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 sıfır. Öğrencinin geç geldiği günler sıfır sıfır. Öğrencinin kitap sayfası. Yani öğrencinin o, okuduğu kitap sayfa sayısı gibi. Yani sayfa sayısı, sayısı ya da kitap sayısı. Ee, arkadaşlar burada yazmamışlar. Yani aslında ben çok kitap okudum arkadaşlar. Gerçekten bu yıl beni kitap acayip vurdu. Yani hiç bu kadar çok kitap okumamışım gerçekten arkadaşlar. Kitap okumam yani kaç kitap okuduğumu saymadım ama bayağı bir kitap okudum. Ee, iki üç koli kadar vardır arkadaşlar kitap okudum. Bazıları kısa oldu. Bazıları yüz iki sayfalık falan oldu. yüz on sayfalık, yüz yirmi sayfalık. Çilekli Dondurma diye bir kitabım vardı arkadaşlar. Onu bitirmiştim. <clears throat> Kaç sayfalık bilmiyorum. Şu anda bakamıyorum. Bakamayacağım. Ee, nasıl diyeyim? Çünkü arkadaşlar biz anneannemdeyiz. O yüzden Arkadaşlar böyle, şimdi buna geçelim bakalım. Sınıf öğretmeninin öğrenci hakkında görüşü. Aa, bakın arkadaşlar, şurada Atatürk'ün bir sözü var. Ben bunu araştırdım. Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Arkadaşlar e, bu sözü bakıp da araştırabilirsiniz ne demekmiş diye. Çünkü bu üstünde bir deyim olabilir. Ben araştırdım. Ama bunu sizin de araştırmanızı istiyorum. Çok faydalı bir bilgi olarak adlandırılır, adlandırabilir. E, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün söylediğim e, bir sözlerden biridir diyelim. Evet. Sınıf öğretmeninin öğrenci hakkında görüşü. Başarılı çalışmalarından dolayı tebrik ediyor. Ailenle beraber güzel bir tatil geçirmeni, dinlen, dinlenmeni ve bol bol kitap okumanı tavsiye ediyorum. Ee, şöyle diyeyim. Davranışlar, davranışlar. Burada böyle var arkadaşlar. Burada geliştirmeli iyi, çok iyi, geliştirmeli iyi, çok iyi var. Sonra burada imzalar var. Okul müdürünün imzası, sınıf öğretmeninin imzası, veli imzası yani. Ve şimdi diyeyim kitap okuma karneme. Bakalım arkadaşlar, bizim kitap okuma karnemiz de var. Ee, ne kadar çok kitap okuduğumuz değil de yani öğretmenimiz ne kadar çok kitap okuduğumuzu söylüyoruz. Öğretmen not alıyor. Ona göre çok kitap okuyoruz, az, az kitap okuyoruz gibi de değerlendiriyor öğretmen. Şimdi evet, kitap karneme geçelim.